Selam arkadaşlar. Bir süredir rahatsızlıklarımdan dolayı video çekememiştim ve o dönemlerde de kitap almaya tabii ki devam ettim. Biraz da birikmiş oldu. Ben de bu biriken kitaplar için bir kitap alışverişi videosuyla tekrardan geri döndüm. Çok da uzatmadan hemen kitapları göstermeye başlayacağım. Ama başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman başlayalım. Bir süredir kitap alışverişi videolarımın olmazsa olmazı tabii ki Dune serisinden kitaplar. Çünkü Başak Tanrıverdi ile birlikte her ay bir Dune serisinden kitap okuyoruz. Ve bu yüzden de benim kitap alışverişleri videomda mutlaka en az bir tane Dune oluyor. Benim son iki kitabım kalmıştı en sonki kitap alışverişimden sonra. Ben de bu ay Dune serisinin son iki kitabı olan Dune Sapkınları ve Dune Rahibeler Meclisi'ni satın aldım. Bu ay itibariyle zaten dördüncü kitap olan Dune Tanrı İmparatoru'nu okuduk ki yakın zamanda çekmeyi planladığım okuduklarım videosunda da o kitaptan bahsedeceğim. Ve Nisan ayı itibariyle de Dune Sapkınları'nı okuyacağız. Seriye başlarken çok heyecanlıydım ve serinin çok iyi olacağını biliyordum. Bu yüzden de zaten beklentilerim oldukça yüksek bir şekilde başlamıştım. Bununla birlikte serinin bu kadar muhteşem olacağını beklemiyordum. Her kitap üzerine biraz daha fazla koyarak ve katlanarak devasa bir şölen şeklinde ilerliyor. Haliyle her kitap için çok heyecanlanıyorum. Bu ay için de çok heyecanlıyım. Son iki kitabımı da aldım ve böylece Dune serimi de tamamlamış oldum. Siz hala Dune serisine başlamadıysanız bence kesinlikle ilk kitap Dune'le birlikte seriye bir giriş yapın derim. Aldığım bir sonraki kitap Mario Vargas Llosa'nın Teke Şenliği kitabı. 2020'nin sonlarına doğru bir video çekmiştim okuma planlarımla ilgili. O videoyu izleyenler bilirler, izlemeyenler için de linkini şuralara bir yere bırakıyorum. O videoda Başak'la birlikte 2021 içerisinde daha fazla ölmeden önce okunması gereken 1001 kitap listelerinden kitap okumak istediğimize karar vermiştik ve hatta kütüphanemizdeki 1001 kitap listesinin içerisinde olan kitapları dökmüştük ortaya ve ortak olanları birlikte okumaya karar vermiştik. Ben de tabii alışverişlerimi yaparken bundan sonra daha böyle rastgele değil de 1001 kitap listesi üzerinden yaparak daha böyle kalifiye bir alışveriş olmasını sağlamaya çalışma görevini biçtim kendime. Bu yüzden de bu kitabı aldım bu ay. Dediğim gibi 1001 kitap listesinde olan kitaplardan bir tanesi. Peki bu kitap ne anlatıyor derseniz de Dominiklilerin teke lakabını taktıkları diktatör liderleri Rafael Trujillo'nun iktidarda olduğu dönemdeki diktatörlüklerini, saçtığı dehşeti ve kendisine düzenlenen suikastı anlatıyor diyebiliriz. Tabii bunu bir kurgusal metin olarak anlatıyor bize, bir romanlaştırılmış şekilde anlatıyor. Çok cesurca, çok sarsıcı ve çok etkileyici bir roman olduğu söyleniyor haliyle. Yazarı zaten biliyorsunuz Nobel ödüllü bir yazar. Bu yüzden bu kitabı da çok merak ediyordum ve satın aldım. Bir sonraki kitabım yine Nobel ödüllü bir yazarın ve yine 1001 kitap listesinde olan kitaplardan bir tanesi J.M. Coetzee'nin Utancı. Yazar bu kitabıyla hem Man Booker roman ödülünü hem de İngiltere Uluslararası Edebiyat ödülünü kazanmış. Dediğim gibi yine ölmeden önce okuması gereken 1001 kitap listesinde olan kitaplardan bir tanesi. Konusu peki nedir derseniz de bir üniversitede profesörlük yapan bir adamın öğrencisiyle yaşadığı bir ilişkisinin ortaya çıkmasından sonra hem üniversite çevresi hem öğrencileri hem ailesi hem arkadaşları tarafından bir utanç kaynağı haline dönüşmesi ve kızının yanına sığınması, toplumda dışlanması, ötelenmesinin hikayesini anlatıyormuş. Haliyle çok etkileyici bir konusu var. Çünkü kitap tam anlamıyla bir düşüş hikayesi. Yazarın ismini söylediğimiz zaman ilk akla gelen kitap da Utanç. Bu yüzden de bence kesinlikle okunması gereken kitaplardan bir tanesi. Ondan bu kitabı satın aldım. Bir sonraki kitabımda yine 1001 kitap listelerinden olan kitaplardan bir tanesi olan ve sinemaya da uyarlanan, hatta başrol oyuncusuna da Oscar getiren bir filme uyarlanan Okuyucu. Okuyucu orijinal ismi de olan Reader ismi de sinemaya uyarlanmıştı ve Kate Winslet'a en iyi kadın oyuncu dalında Oscar getirmişti. Filmi izlemedim. Bilerek izlemedim ki Oscar filmlerini kesinlikle kaçırmam ama benim bir takıntım var. Kitaptan uyarlanmış dizi ve filmleri o kitabını okumadan kesinlikle izleyemiyorum. O yüzden bugüne kadar inatla direnerek filmi izlemedim. Çünkü bu kitabı okumayı bekliyordum. Kitap ne anlatıyor derseniz filmi izleyenler zaten kitabı okumasalar bile filmden dolayı kitabın konusunu biliyorlardır. 15 yaşındaki bir delikanlı ile 30'larındaki okuma yazma bilmeyen Hannah'nın hikayesini anlatıyor bu kitap. İkisinin arasındaki aşkı ve aradan geçen yıllar sonra Hannah'nın ortadan kaybolmasıyla ve 15 yaşındaki gencin büyüyüp bir avukat olup bir mahkeme salonunda Hannah ile tekrar yüz yüze gelmesi anına kadar aslında olanları ve o mahkeme anını, Hannah'nın gerçek hikayesini anlatıyor bize. Oldukça etkileyici bir roman olduğunu biliyorum ki dediğim gibi zaten filmi de çok yankı uyandırmıştı. O yüzden çok merak ediyorum ki zaten dediğim gibi 1001 kitap listesinde olan kitaplardan bir tanesi. Ve şimdi beni çok heyecanlandıran bir kitap grubundan bahsedeceğim. Dediğim gibi Başak'la biz dün okuyoruz ve dün de son iki kitaptayız. Haliyle bizim dün maceramız Mayıs ayı itibariyle son bulacak ve Haziran ayı içerisinde de okumak için kendimize başka bir kitap seçtik. Usta ve Margarita'yı okuyacağız ve ondan sonra yeni bir seriye başlayacağız. Ben de o seriye dair birkaç kitap aldım bu alışverişimde. Başlayacağımız kitap en az dün kadar bizi etkileyeceğimize inandığımız Vakıf serisi. Ve Vakıf serisine başlamadan önce tabii okunması gereken bir öncü kitap var. O da Asimov'un Vakıf serisindeki evrenine giriş kitabı diyebileceğimiz aslında Sonsuzluğun Sonu. Ben de bu ay Amazon'dan yaptığım tek alışveriş falan, çünkü Amazon'da bulabildim bir tek Sonsuzluğun Sonu'nu satın aldım. Sonsuzluğun Sonu Asimov'un Vakıf serisi, Robot serisi ki hepsi birbiriyle bağlantılı seriler çünkü hepsi aynı evrende geçiyor. O evrene ilk giriş yaptığımız kitap aslında. O yüzden oldukça önemli. Yani vakıfa başlamadan önce Sonsuzluğun Sonu'nun okunması gerektiğini söyleniyor. Hatta kitapların basım sırası, kronolojik sırası gibi çok karmaşık şeyler olsa da okuma sırası Sonsuzluğun Sonu, Vakıfın ilk 4 kitabı, daha sonrasında Robot serisi ve sonra kalan Vakıfın son 3 kitabı şeklinde okunması gerektiği söyleniyor. Ben de bu ay Sonsuzluğun Sonu'nu satın aldım ve biz de Temmuz ayı itibariyle Sonsuzluğun Sonu'yla Vakıf serisine gireceğiz. Ve tabii Vakıf serisi deyince haliyle sadece bunu almak olmazdı. Vakıf serisinin ilk iki kitabını da satın aldım bu ay.
Vakıf serisi ne anlatıyor dersek de aslında bir galaktik imparatorluk var ve bu imparatorluğun sonunu, yıkılışını öngören bir adamın bu yıkılış sürecinden sonraki toparlanma sürecini hızlandırmak için bir acil durum planı olarak kurduğu bir vakıfın hikayesini anlatıyor. Ama aslında olay Dune serisinde olduğu gibi çok daha derinlikli. Kitap tamamen felsefe, psikoloji, sosyoloji ve siyasetle yoğrulmuş bir kitap ve çok daha derinlikli, çok daha katmanlanmış bir seri olduğu söyleniyor. Haliyle dediğim gibi Dune serisi gibi çok heyecanlıyım Vakıf serisine. Bundan sonraki kitap alışverişlerimde de muhtemelen serinin diğer kitaplarını yavaş yavaş almaya başlayacağım. Ve şimdi Zweig'lardan bahsetmek istiyorum. Zweig'ı ne kadar çok sevdiğimi bilen bilir. Hatta o bahsettiğim 2021 okuma planı videomda da bu sene olabildiğince fazla Zweig okuyarak elimdeki okunmamış Zweig'ların hepsini tamamlamak istediğimi söylemiştim. Elimde çok fazla Zweig var ve bunların yarısından fazlasını okudum. Bununla birlikte elimde eksik birkaç Zweig vardı. Bu ay onları da tamamlayarak artık tüm Zweig külliyatımı tamamladım. Aslında bunlardan bir tanesi daha yeni çıkan ve yeni çıktığı için haliyle eksik olan kitaplardan bir tanesi olan Brezilya'ydı. Brezilya bu ay çıktı. Ben de tabii ki hemen kaptım. Brezilya ne anlatıyor dersek de aslında biz Zweig'ın hikayesini az çok hepimiz biliyoruz. Kendisi Almanya'da yaşayan bir Yahudiydi ve Yahudi soykırımının izlerini ciddi anlamda taşıyan, özellikle psikolojik izlerini ciddi anlamda taşıyan biriydi. Ve bir süre sonra bunun ağırlığını taşıyamadığı için de Brezilya'ya irtica ettiğini biliyoruz. Bu kitapta Brezilya'da geçirdiği zamanların hikayesini anlatıyor. Oradaki Brezilya'ya dair büyülenmesinin hikayesi diyebiliriz aslında. Bunu da aslında kitabın isminden de anlayabiliyoruz. Kitabın ismi Brezilya Geleceğin Ülkesi ki kapağının o şatafatlı halini de şöyle gösterdiğimizde Zweig için aslında ne kadar renkli bir ülke olduğunu ve ne kadar güzel şeyler ifade eden bir ülke olduğunu da az buçuk kapağın renkliliğinden de anlayabiliyoruz. Zweig'ın muhteşem bir biyografi yazarı olduğunu hepimiz biliyoruz aslında. Harika biyografileri var. Bununla birlikte kurgu dışı okumalar yapmakta biraz zorlanan biri olduğum için ben bunları alma konusunda biraz daha kendimi bastırdım. Daha sonra en azından elimdeki Zweig'ları bitirene kadar almayayım diye. Ama artık eksik Zweig'ım da kalmayınca bunları da almam gerektiğine karar verdim. Tabii ki bahsettiğim kitaplar kendi hayatının şiirini yazanlar. Casanova, Tolstoy ve Stendhal'ın hikayelerini biyografik şekilde anlatıyor. Bu kitaplar tabii Zweig üslubuyla daha çok şunu yaptı şunu etti tarzında değil de daha iç dünyaları üzerinden bir biyografi anlatıcılığı var Zweig'ın. Zaten Zweig biyografilerini okuyanlar bilirler. Derinlemesine bir ruhsal inceleme şeklinde bu üç yazarı, şairi ele almış. Bunları hem duygusal hem felsefi hem ruhsal yönden incelemiş. Artık Zweig'larımı tamamen tamamladıktan sonra en son okuyacağım kitaplardan bir tanesi olacak. Oldukça da cüsseli bir kitap ama muhtemel hızlı ilerleyecektir. Bir sonraki kitap Üç Büyük Usta. Gerçekten de Üç Büyük Usta olan Balzac, Charles Dickens ve Dostoyevski'nin hikayelerini, daha doğrusu onların özel derinlemesine, iç dünyalarına ait biyografilerini okuyoruz. Bu biraz daha diğerine göre ince hacim olarak. Bunun için de oldukça heyecanlıyım. Ve son biyografim Kendiyle Savaşanlar. Alman edebiyatının 3 büyük ismi olan Kleist, Hölderlin ve Nietzsche'nin hikayesi var bu kitapta da. Yine bu da ince olmayan kitaplardan. Etkileyici bir okuma olacağından eminim. Aldığım bir sonraki kitap uzun zamandır şöyle köklü bir yayın evinden çıkmasını istediğim ve tam da bu yüzden kütüphaneme katmadığım ama çocukken okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. O da Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. Çok yakın zamanda bu ay Can Yayınları'ndan bu kitap basıldı. Dediğim gibi ben bunu çocukken okumuştum ve çok ayrıntılı anılarım yok bu kitaba dair. Haliyle bir tekrar okuma yapmak istiyordum çok uzun zamandır ama dediğim gibi şöyle köklü sağlam bir yayın evinden olsun ve kütüphaneme ekleyeyim istiyordum. Can Yayınları da oldukça iyi bir fırsat oldu bu konuda. Bu ay bunu da aldım. Muhtemel yakın zamanda bunu okurum. Ve son iki kitabımıza geldik. İkisi de aynı yazara ait. Daha öncesinde ben bu yazarın Şeytan Tozu isimli kitabını almıştım. Leo Perut'tan bahsediyorum. Bu ayda Leo Perut'un iki kitabını satın aldım. Bunlar da Leonardo'nun Yahudası ve 9 ile 9 arasında. 9 ile 9 arasında yeni çıktı. Leonardo'nun Yahudası ise bir süredir vardı. Bu tartışmalı bir kitap. Da Vinci'nin meşhur Son Akşam Yemeği tablosunu bilirsiniz. İsa'nın ölmeden önceki son gecesine, son yemeğine ait olan o tablo. O tablo üzerinden ilerleyen bir kitap ve oradaki olayları farklı gözlerle, farklı açılardan aktaran bir kitap. Tabii ki henüz okumadığım için net bir şey söyleyememekle birlikte kitabın hem tabloyu hem son akşam yemeğini hem bazı karakterleri biraz hafife aldığını, küçümsediğini, alay ettiğini söyleyenler var. Haliyle mevzunun kutsallığına dair biraz sıkıntılı bir kitap olduğunu söyleyenler var. Bununla birlikte dediğim gibi ben daha kitabı okumadığım için ben böyle mi düşüneceğim yoksa ben sevecek miyim, beni rahatsız edecek mi etmeyecek mi bilmiyorum. 9 ile 9 arasında ise dediğim gibi yakın zamanda çıktı ve konusu da oldukça ilgimi çekti. Ana karakterimiz özel ders vererek geçinen Demba isimli bir karakter ve kız arkadaşının başka bir erkekle İtalya'ya gitmesini engellemek için para bulması gerekiyor ve bunun için de kısıtlı zamanı var. Aslında 9 ile 9 arasındadan kastı da o zaman aralığı. Biz de aslında karakterin o 2 saat arasındaki yaptıklarının hikayesini okuyoruz. Haliyle kısıtlı zamanı anlatan bir hikaye ve ben böyle minik zaman dilimlerini anlatan uzun öyküleri, romanları okumayı seviyorum. Yani mesela bir saat içinde olan bir şeyi anlatan bir öyküyü. Bu tarz şeyleri seviyorum. Bu yüzden de oldukça ilgimi çekti. Aldım. Ne zaman okurum ondan çok emin değilim ama her an bu kitabı okuyorum diye karşınıza da çıkabilirim. Yakın zamanda bir okuduklarım videosuyla gelmeyi planlıyorum. Bu arada aldığım kitaplar içerisinde okuduklarınız varsa çok spoilerlı olmamakla birlikte yorumlarınızı bekliyorum. En nihayetinde ben daha bu kitapları okumadım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın.